Merhaba canavarlar ve insanlar. Ben Asya ve şimdi size Monster High Robecca Steam'i tanıtacağım. Gördüğünüz gibi bu Robecca'nın kutusu. Evet arkadaşlar. Üstte ve altta gördüğünüz gibi olmak üzere gördüğünüz gibi çarklar var. Çarklardan kimisinin içi dolu, kimisinin içi boş ve kimisinin içinde de kıl kafalar var. Ve hemen yanında ise gördüğünüz gibi Monster High işareti var. Yanında ise Monster High yazıyor ve kıl kafa. Aşağısında ise yıldızlar ve birkaç tane desen var. Yine aşağıda da gördüğünüz gibi çarklar. Ve neredeyse her kutuda yani olduğu gibi burada da fermuarlar var. Görüyorsunuz ki. Evet. Sanırım kutunun önünü tanıdık. Ve şimdi arkasına geçelim. Ve burada da ROBECCA Steam ve yanında da Robecca'nın işareti var. Bunu söylemeyi gerçekten unuttum. Evet. Gördüğünüz gibi bu kutunun arkası da. Yukarıda Monster High yazıyor ve kıl kafa. Burada ise ROBECCA Steam çılgın bilim adamının kızı diyor. Burada da gördüğünüz gibi tarzı olan korkusuz biriyim diyor. Şunları gerçekten okuyamayacağım. Çok yani diller, yani onları çevirmem, yani hem çevirmem hem de okumam gerçekten uzun sürer ve zamanımız yok. Gördüğünüz gibi burada Robecca ve Captain Penny var. Bu da koleksiyonun diğer bebekleri. Gördüğünüz gibi Venus, Rochelle ve gördüğünüz gibi bir de Jackson var. Evet. Bunları da en yakın zamanda alıp size tanıtacağım. Hele hele Rochelle'i gerçekten almayı çok istiyorum ve çünkü çok seviyorum. Evet, şimdi hazırsanız ROBECCA Steam. Evet arkadaşlar, Robecca'yı da gerçekten çok seviyorum. Ama gerçekten Monster High'lardan da hiçbirini ayırt edemiyorum. Ne bileyim. Hepsi de gerçekten çok güzel. Evet. Gerçekten Robecca da çok ne bileyim detaylı biri. Ama ben tanıtıma ilk önce saçlarından başlayacağım. Saçları gördüğünüz gibi lacivert siyah. Yani kıvırcık değil, dalgalı. Ama çok hafiften dalgaları var. Saçında bir de yavru ağzı renginde gözlük var. Bu gözlük tabii ki de takılabiliyor gözlerine. Ben fazla yakıştırmıyorum. Sadece sizin için takacağım şimdi. Yakıştırmadığım için takmıyorum. Evet, gördünüz ben oradaki lastiğini çıkardım. Gerçekten saçlarımı çok bozuyordu. O zaman da çıkardım. Yani gözlüğündeki lastiği. Böylesi daha iyi benim için. Yani zaten hiç takmıyorum gözüne. Sadece size göstermek için taktım.
Evet. Başka zaman hiç takmıyorum. Gözünde de gördüğünüz gibi antenleri var. Yani anteni var. Sadece bir tane. Evet. Gördüğünüz gibi, yani biliyorsunuz Robecca bir robot olduğundan yüzünde şu şekilde küçük, yani böyle metalik birleşimli şeyleri var. Kaşlarının hemen orada bakın görüyorsunuz. Ve gözlerinin içi çark. Dudağı ise mor siyah gibi. Öyle bir şey. Gri siyah daha doğrusu. Makyaj da öyle gri siyah. Evet. Küpeleri birbirinden farklı. Bu küpesiyle o küpesi gerçekten değişik. Gördüğünüz gibi burada sıra sıra çarklar var. Görüyorsunuz. Ve burada daha değişik çark, yani daha değişik iki tane çark var ve ortası dönemeçli. Çok çıkıyor. Ne diye sorarsanız gerçekten bebek tutunca çok çıkıyor. Ve gerçekten takmakta birkaç kere zorlanıyorum. Evet. Şimdi elbisesindeyim. Yani elbisesinde. İlk önce böyle bir siyah bolerosu var. Gerçekten parlak deri, yani deri gibi. Ama tabii ki de değildir. Uçları ise gördüğünüz gibi bakır renginde. Evet, gördüğünüz gibi yani lacivert bir üstü var. Ve üzerinde de kahverengi desenler var. Görüyorsunuz. Bu da kemeri. Kemeri de gerçekten deriye çok yakın. Hatta deri bile diyebilirim. Yani bu da kemeri. Bu da gördüğünüz gibi eteğinde şu şekilde yumuşak plastik bir şey var. Çıkabiliyor bu. Lacivert. Süs adı, yani süs diye koyulmuş. Ama isterseniz çıkabilirsiniz. Hatta size gösterebilirim. Bir elimde bebeği tuttuğum için gerçekten tek elle zor çıkıyor. Bir elimde de bebeğin tutacağını tutuyorum. Gerçekten çok çıkıyor demiştim. Evet arkadaşlar, bakın bu böyle çıkabiliyor ve bunu indirdiğinizde Robecca'nın sadece eteği kalıyor. Yani etek bölümünde etek kalıyor. <laughs> Evet, saçmalıyorum artık. Bir dakika, şunu takacağım. Ama gerçekten takımı da çok zor. Tek elle ben bebek tutacağım tutuyorum. Evet, eteği de gerçekten deri gibi. Hatta deri bile diyebilirim aynı şekilde. Böyle gerçekten çok deriye benzetilmiş. Evet. Biliyorsunuz ki Robecca bir robot olduğundan bacaklarının arkasında çarklar var. Bu çarklar botunun veya başka hiçbir şey, yani botunun veya başka şeylerin Gördüğünüz gibi dönüyor kolaylıkla. Botunun veya başka bir şeyin bir parçası değil. Bu sanırım Robecca bir robot olduğundan öyle olmuş. Bu da gördüğünüz gibi çizmeleri. Çizmeleri de gözlerinin renginde. Görüyorsunuz. Yanında kanat gibi şeyleri var <laughs> diyeyim ben. Böyle. Gördüğünüz gibi ayağının altında da şeyler var. Bunu da göstereceğim. Bekleyin. Gerçekten zor. Bu şekilde. Ayağının altı. Evet, gördük sanırım. Aa, az kalsın unutuyordum. Bir de Robecca'nın biliyorsunuz ki yani aslında bilmeyenler de var. Saati var. Bir dakika. Ayarlıyorum şu anda. Evet, saati var görüyorsunuz ki. Saati lacivert ve saat bölümü ise sarı. Evet. Şimdi ise aksesuarlarına geçelim. Aksesuarlarına geçmeden önce tarağı ve tutacağı siyah. Evet, ilk önce çantası. Ya bir dakika, bu çantayı tanıtmadan önce gerçekten çok özür dilerim. Kamera yüzünden laptop'tan çekiyorum. Gerçekten laptop'tan çekmek sıkıntı oluyor. Görüntü falan gerçekten çok kötü oluyor. Ama görüntüyü hafiften düzeltmeye çalışacağım yani. Ayarlar yapacağım videonun sonunda ve düzeltmeye çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi çantası. Çantası böyle gerçekten çok güzel, simli ve parlıyor. Ve gördüğünüz gibi burası tutma bölümü. Burada ise alarm durdurma ve alarm kurma yeri sanırım. <laughs> Burada da gördüğünüz gibi saat bölümü. Aslında daha dikkatli bakarsanız yelkovan ve akrep de gözüküyor. Ve onların birleştiği yerde de kuru kafa var. Ve burası dönebiliyor. Evet, sallanıyor. Ve evet, çanta açılıyor. Gördüğünüz gibi. Çanta şu gördüğünüz gibi iki çubuk, yani iki çubuğun, buradaki iki çubuğun ayrılmasıyla açılıyor. İçi parlak, aynı dışı olduğu gibi, dışında olduğu gibi, çok özür dilerim. Evet. Bu da hayvanı. Pardon. <laughs> Captain Penny. Mekanik Penguen. Gerçekten gözükmüyor. Yani göremiyorum da gözüktüğünü, gözükmediğini. Mekanik Penguen'i. Gördüğünüz gibi gözleri yeşil ve gözlerinin yanı ise beyaz. Gördüğünüz gibi gagası yavru ağzı renginde. Ve gördüğünüz gibi sırt roketi var arkasında.
Bunun sayesinde uçabiliyor. Robecca ise botları sayesinde uçabiliyor. Evet. Captain Penny bakır renginde. Yani Robecca'nın renginde. Ve gördüğünüz gibi şapkası, gözlüğü ve üzerinde birkaç tane de şey var. Evet. Ve son olarak günlüğü. <laughs> Gördüğünüz gibi bu günlüğün sahibi ROBECCA Steam. Yani biliyorsunuz ki diğer bebeklerde şey oluyor. Yani isim yazan yer böyle el yazısı gibi ama Robecca'nınki düz bilgisayar çıktısı gibi. Ama Robecca'nın robot olduğundan kaynaklanan bir şey bu. Her neyse. Burada diyor ki günlüğümü okursan öfkeden çılgına dönerim diyor. Evet. Gördüğünüz gibi günlüğüm bu şekilde. Siyah ve beyaz renkler. Evet. Burada gördüğünüz gibi birkaç tane dil var. Zaten bunları göreceksiniz. Ve ilk sayfasında Robecca'nın, son sayfasında ise Captain Penny'nin resmi var. Evet. Zaten burada bir sürü dil var demiştim. Şimdi hakkında bölümünden ilgimi çeken şeyler okuyacağım. Yaşım 116. Tarzım. Bu zamana göre tarzımı eski moda olarak tanımlardım. Ama son zamanlarda tarzımın çok çılgın ve son moda olduğunu öğrendim. Bu beni rahatlattı. Çünkü kimsenin benim sıkıcı olduğunu düşünmesini istemem diyor. Acayip özelliğim. Biyolojik saatim düzgün çalışmıyor ve her zaman geç kalıyorum. Ne kadar çok alarm kursam da, kol saati taksam da hiçbir işe yaramıyor. Neyse ki okul müdüresinin odasında hep bir mekanik bahane uydurabiliyorum demiş. Bir de en kızdığım şey yağmur. Biliyorsunuz ki Robecca bir robot olduğundan yağmur yağınca paslanıyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık yani yeni tanıtıyorum biliyorsunuz. Kötü olduysa özür dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.